Diğer taraftan mesela ben Şenol Aslanoğlu meselesi ne olacak diye. Hani Şenol Aslanoğlu'na çünkü bir ev hapsi verildi. Şenol Aslanoğlu ev hapsiyle beraber il başkanlığından da oldu, edildi.
Evet. Doğru.
Ardından Şenol Aslanoğlu yaptığı açıklamalarda ben partim tarafından sahip çıkıldığımı hissetmek isterim demişti.
Dedi. İl başkanları beni istiyor dedi.
Doğru da çıktı aslında. Yani il başkanlarının pek çoğunun Şenol Aslanoğlu'nun anahtar listeye önerdiğini duyduk. İzmir İl Başkanı hariç.
Evet.
İzmir İl Başkanı'nın da bir vefa vurgusu yaparak, yani burası vefa, vefa İstanbul'da bir semttir anlamına gelen, yani burası vefa yeri değildir gibi bir açıklama yaptığını duyduk.
Evet. Parti meclisi vefa yeri değildir dedi.
Kendisi bir parça bunu düzeltmeye çalıştı ama yalanlayamadı sonuç itibariyle. Yani Çağatay Güç, İzmir'in Çiçeği Burnu'nda il başkanı, evet CHP'de mesai yapmış bir isim ama CHP'de altın bir kural var. Yani iki kişinin bildiği sır değildir. Yani kaldı ki 81 tane il başkanının olduğu bir yerde bir konuşma oluyorsa bu noktasına virgüle anında İzmir'e gelir. Geldi de zaten yerel medya olduğu gibi yazdı, çizdi. Şimdi ama Şenol Aslanoğlu 400'e yakın, 350'nin üzerinde oy aldı.
Evet.
Yani tam o 354 mü, 356 mı?
Anahtar listede yer almamasına rağmen evet.
Anahtar listede yer almıyor olmasına rağmen böyle bir oy almasının bir anlamı şu.
Evet.
Yani örgütü İzmir'den ibaret görmüyorum ben. CHP örgütü Şenol Aslanoğlu'na sahip çıkmış ve anahtar listede olmasını istemiş. Bu reflekstir. Ki yani bu önemli bir oydur. Bana göre parti meclisine, yani genel başkanın koltuğunun altında girenlerden çok daha kıymetlidir. Benim görüşüme göre.
Evet.
Ve Şenol Aslanoğlu hani burada kaybedenlerden biri değildir. Benim onu bir kere altını çizelim.
Evet. Zaten açıklamalarını sürdürüyor, değerlendirmelerini yapıyor.
Evet. Evet.
Önümüzde bir genel seçim süreci, yerel seçim süreci var.
Yani orada da muhtemelen bir bakiyesi olacak. Yani bu burada bitmiyor bu hikaye gördüğüm kadarıyla. Yani Türkiye'de evet Cumhuriyet Halk Partisi tüm enerjisini 19 Mart'a ve İstanbul mağdurlarına ayırırken İzmir'deki mağdurları evde bırakmanın bir itirazı bu. Yani İzmir'deki mağdurları evde ya da hapiste unutmanın bir itirazı. Yani itiraz, net bir itiraz.
Hı hı.
Kaldı ki şu an Silivri cezaevinde olup da parti meclisine girenler var.
Var tabii, evet.
Yani Ekrem İmamoğlu'yla halen çok yakın beraber, Baki Aydöner başta olmak üzere isimler var, parti meclisine girip de Silivri cezaevinde halen tahliye edilmeyi bekleyenler var.
Beraber siyaset yapan. Tabii tabii tabii. Var. Evet.